Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. İbrahim Aleyhisselam'ın davetine lebbeyk, Allahümme lebbeyk demiş ve bugün itibarıyla bu davete icabet etmek üzere yola koyulmuş şu mekana kadar coşkuyla, heyecanla, muhabbetle, duygusal bir vaziyette gelmiş. Buradan Ya Rabbi sana gelecek olan bütün erkekli ve hanımlı olmak üzere umreci adayların bu yolculuğunu kolay eyle. Her türlü kazadan, her türlü fenalık ve zorluklardan, yolculuk esnasındaki meşakkat, üzüntü ve hastalıklardan muhafaza eyle. Amin. Sağlıklı geldiğimiz gibi sağlıklı yolculuğumuzu tamamlamaya her birerlerimizi muvaffak eyle. Amin. Bu yüreğimizdeki duyguyu an be an yüksek eyle. Amin. Coşkuyu ziyade eyle. Amin. Beytullah'a kavuşma aşkıyla yürekleri coşan, gözleri yaşaran, Beytullah aşıklısı olan yolcuların her birerlerine Ya Rabbi Kabe'ye kavuşmayı, o esnada dualarıyla, gözyaşlarıyla Kabe ile buluşmayı nasip eyle. Amin.